Tobatech makinelerinden merhaba. A G sıfır bir sigara paketleme makinemizle ilgili videoyu paylaşıyoruz sizlerle. Şimdi makinemiz şu an standby konumunda ve başlatıyoruz. Makinemizin özelliği aynı makinede hem slim hem kalın filtreyi paketleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda hem naylon hem karton kutu da paketleyebiliyorsunuz. Makine son derece sessiz bir makine. Gördüğünüz üzere. Her seferinde yirmi filtreyi kartona veya naylona rahat rahat paketleyebiliyor. Ee, biz özellikle filtrenin uç kısmından dolum yaparak makinenin ne kadar düzgün ve tütün dökmeden, uçlarını bozmadan, e, paketleme yapabildiğini size göstermek amacıyla bu şekilde dizdik filtreleri. Makinemizde üç farklı titreşim sistemi bulunmakta. Bu yüzden son derece, e, zarifçe ve filtreye zarar vermeden aşağı indiriyor ve poşetleme veya kutulama yapabiliyor. Gördüğünüz üzere uçlar gayet düzgün, problemsiz. Son derece sessiz bir makine. Makinemizin üstünde bulunan merdane aynı zamanda filtreleri düzgün şekilde dolum haznesinin içine indiriyor. Böylece be-, devamlı haznede filtre bulunuyor ve kesinlikle atlama yapmıyor. Bakın şu an poşet sorunsuz şekilde doldurabiliyoruz. Uçlarda kırılma yok, dökülme yok. Gayet kaliteli paketleme alıyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yapmadık. Bakın poşetten kutuya geçtik. Hemen dolum aldık. Sorunsuz şekilde. Yukarıda filtre azalsa bile, e, gördüğünüz gibi merdane sistemi hepsini belli bir hizaya getiriyor. Yamuksa eğer düzeltiyor ve aşağı düzgünce indirmesini sağlıyor. Şimdi yukarıda filtre bittiği zaman bakın rahat rahat dolum yapabilmeniz için hemen koyuyoruz. İsterseniz, e, makineyle beraber verdiğimiz kürek vasıtasıyla rahat rahat, e, tek seferde filtreleri de, e, hazneye koyabilirsiniz. Ancak biz, e, şu an video çektiğimiz için, e, görmeniz açısından bu şekilde yaptık.
Şimdi slim filtreleri bitirdik. Ee, aynı makinede kalın filtre de e, yapabiliyoruz. Paketleyebiliyoruz. Bunun için e, aparatlarımız var. Bu aparatları değiştirdiğiniz zaman e, kalın filtreye geçiş yapıp rahat rahat e, paketleme yapabilirsiniz sorunsuz olarak. Bunun için yaklaşık e, sekiz dokuz adet vidayı söküp e, aparatları takıp hızlı şekilde e, montajını yapıp e, direkt olarak en fazla beş dakika içerisinde kalın filtre dolumuna geçebiliyorsunuz. Tobatech A G sıfır bir sigara paketleme makinesinde şimdi e, hem naylon hem de karton kutuda paketleme yapacağız. Hep beraber izliyoruz. Makinemizi açtık. Yeşil yandı ve bize şu an sarım hazır olduğunu bildiriyor. İster butonla ister pedalla paketleme yapabilirsiniz. Duyduğunuz gibi son derece sessiz bir makine. İstediğiniz saatte paketleme yapabilirsiniz. on iki voltla çalışıyor. Kendine ait e, üç farklı vibrasyon sistemiyle filtreleri nazik bir şekilde aşağı indiriyor. Şimdi sıkışma anında makine otomatik olarak durup e, hemen L E D renk değiştirerek size bilgi veriyor. Bu noktada yapacağınız şey çok basit. Makineyi standby konumuna alıyorsunuz hızlı şekilde. Üst kapakları açıp aşağı doğru inen e, filtre içerisinden problemli olanı e, içinden alıyorsunuz ve sarıma devam ediyorsunuz. Makine şu an kendi kendine referans noktasını aldı ve tekrar sarıma devam ediyoruz.
Bu deminki L E D değiştiren sistem sayesinde e, makine anında duruyor ve e, filtrelerinizin zarar görmesini sağ-, görmemesini sağlıyor. Bu şekilde problemli bir iki filtre neyse onu hemen alıp sarıma aynen, e, doluma aynen devam edebiliyorsunuz. Şimdi naylon e, poşetlere paketliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yapmadık makinede. Aynı şekilde yirmili yirmili güzelce paketleyebiliyoruz. Ee, biz size özellikle filtrenin ağız tarafından paketleme gösteriyoruz. Çünkü e, makinenin dolum yaparken filtreyi ne kadar e, nazik şekilde zarar vermeden, ağzını bozmadan ve tütünü dökmeden e, paketleme yapabildiğini göstermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi son derece sessiz. İster karton kutuya, ister naylon poşete hiç fark etmez. E, istediğiniz gibi rahat rahat dolum yapabiliyorsunuz. Yukarıdaki merdane sistemiyle de filtreler e, belli bir hizaya sokuluyor ve filtre haznesinin içerisine düzgünce inmesi sağlanıyor. Yukarıda bir karmaşa olmuyor. Aynı zamanda yukarıda bir kapağımız daha var. Bu kapak sayesinde de e, gördüğünüz gibi ister elle ister kürek vasıtasıyla bir karton filtreyi aynı anda doldurabiliyorsunuz. Makinemizin ölçüleri de e, büyük değil. İşte genişliği otuz santim, e, en yaklaşık otuz iki santim, yüksekliği kırk beş santim ve içerisinde yedi sekiz karton rahat filtre alıyor. Bu da e, sizi yormadan uzun süre e, paketleme yapmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi demin makine bir uyarı verdi. Bu uyarı sayesinde e, filtreleri bozmadan makine yavaşça durdu ve e, filtreler problem çıkarmayacağını anlayınca kendinden paketlemeye devam etti, itmeye devam etti. Bu da dünyada sadece bizim makinemizde olan bir özellik. Bakın yukarıki haznede filtre azaldı ancak e, gayet güzel şekilde aşağıya iniyor. Gördüğünüz gibi makine şu anda filtreden dolayı hata verdi ancak filtreleri bozulmadan aynı hizada tutuyor. Hep ağız tarafından dolum yaptık. Şimdi biraz da filtre tarafından dolum yapalım. Bu filtreler bizim testte kullandığımız filtreler. Bu yüzden uçları iyice yumuşamış durumda ve e, gördüğünüz gibi makinenin altına dökülen filtre miktar, e, tütün miktarı son derece az. Çünkü hem e, zarifçe aşağı indiriyor hem de titretme sistemi üç ayrı sistem. Bu yüzden e, filtreleri sarsmıyor.
İster filtre tarafından, ister e, ağız tarafından rahat rahat dolum yapabilirsiniz bu makinede. Bakın filtrenin altında e, makinenin tabanına bakın. Hiçbir şekilde e, neredeyse tütün yok gibi. Çok az var.